Almanya'da yaşayan Bilal Keskin adlı vatandaşımız Beykoz'da, İstanbul Beykoz'da aracını evinin önüne akşam geliyor, park ediyor. Daha sonra aracı saat sabah 06 sıralarında 3 kişi tarafından soyuluyor. Aracının ön konsolu sökülüp alınıyor. Yaklaşık 60 bin lira civarında bir zarar. Olay güvenlik kameralarına yansıyor. İncelendiğinde bu kamera görüntüleri hırsızların çaldığı malzemeler ile birlikte araca binerek sokaktan ayrıldıkları görülüyor. İhbar üzerine olay yerine gelen polis ekipleri şüphelileri yakalamak için çalışma başlatmış. Yaklaşık 60 bin lira zararı olduğunu söyleyen Bilal Keskin şüphelilerden şikayetçi olmuş. Bilal Keskin, bulunmuş olduğumuz muhitte bu ilk defa yaşanan bir olay değil. Aracımız içinde bir hırsızlık vakası gerçekleşti. Aracın orta torpido gözündeki özellikleri, işte teybiydi vesairesi, bunlar alındı diyor. Sağ taraftaki cam patlatılarak girilmiş. Sabah kayınpederimi havaalanına bırakacaktım. Arka kapıdan çantamı içeri attım. Ön kapıyı açtığımda afallayarak o durumla karşılaşmış bulundum. Sonra babamıza ve polise haber verdik. Olay yeri inceleme parmak izi aldı ama ellerinde eldiven olduğu için ulaşılamadı maalesef. Güvenlik kamera görüntüleri mevcut. Arabadaki şoför ile beraber 3 kişiler. Bir kişi gözetliyor, bir kişi de komşumuzun aynı tarzda arabasına bakıyor, tekrar geliyor. Zararın neticesi net olmamakla birlikte 60 bin liranın üzerinde diyor. Bu durumda bizi üzen şey, yeri geliyor 2-3 günlük yolculuk çekiyorsunuz. Ülke geçiyorsunuz. Sırbistan gibi bir yerde kaldık gelirken orada konakladık. Arabamız daha tenha bir yerdeydi. Bir şey olmadı. Geliyorsunuz kendi evinizin önünde bu soygunu kendi ülkenizde yaşayınca insanın gururu inciniyor. Mağdur oluyor. Bundan ötürü çok üzgünüz. İnşallah kısa zamanda bulunur diyor. Değerli izleyicilerimiz, çok geçmiş olsun Bilal Keskin ve ailesine. Geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. Şimdi bakın. Ben hep ne diyorum? Dikkatli olun. Aracınızı gerekirse evinize en yakın paralı bir otoparka bırakın. 2 hafta kalacaksanız anlaşın. 2 haftalık kalacak diye paralı otoparka bırakın. Bu hırsızların gözü bizim gurbetçi vatandaşlarımızın araçlarının üzerinde. Yolda gidiyorlar, vatandaş diyelim gidiyor. Aniden önünde duruyor, kaza yaptırıyorlar, sonra arabayı soyuyorlar. Paralar alıyorlar. Böyle şeyler duyuyoruz, görüyoruz arkadaşlar. Şimdi İstanbul Beykoz'da böylesine bir olay meydana geliyor. Gurbetçi vatandaşımızın aracının içini pert ediyorlar.
Şimdi ne olacak söyleyeyim. Hiçbir şey olmayacak. Hırsızlar çaldılar, gittiler. Vatandaşımız sigortasından belki bu parayı tazmin edecek, etmeyecek bilmiyorum. Ama mağduriyetin tarifi yok. Onun için benim size tavsiyem şu. Türkiye'nin neresinde olursanız olun dikkat edin. Bizim vatanımız, canımız, ciğerimiz tabii ki ayrı bir şey ama maalesef Türkiye'de de bu olaylar azımsanmayacak kadar çok. Onun için araçlarınızı lütfen dikkatli yere bırakın. Aracınızda değerli hiçbir şey bırakmayın. Yanınızda olsun. Gerçi değerli bir şey bırakmadığında da bu hokkabazlar aracın torpidoyu söküp götürüyorlar. Yani arabayı da yatak odasına çıkartacak halimiz yok. Ama yine söylüyorum, dikkatli olun kardeşim. Gözünüz arabada olsun. Benden söylemesi. Ne diyor Bilal Keskin Bey? Diyor ki Sırbistan gibi bir ülkeden geçtim diyor. Orada konakladık diyor. Daha tenha, daha kötü bir yerde ama bir şey olmadı aracıma. Üzülerek görüyorum ki kapımın önünde benim vatanımda oldu diyor. Ne kadar acı bir olay. Hep anlatıyoruz. Sırbistan'da dikkatli olun, Bulgaristan'da sakın mecburi haller dışında durmayın diyorum, değil mi? Ama üzülerek söylüyorum, benim vatanımda İstanbul'da meydana geliyor. Onun için benden söylemesi, maalesef Türkiye'de de çok sayıda vatandaşımızın başına, gurbetçi vatandaşımızın başına bu olaylar geliyor. Değerli izleyicilerimiz, bildiğiniz üzere Sıla yolu gerçekten şu anda çok çok kalabalık. Yüz binlerce vatandaşımız özellikle uçak fiyatlarının, biletlerinin çok çok yüksek olması nedeniyle araçlarıyla Türkiye'ye akın akın gidiyor yollarda. Bunun yanı sıra geçen yıl koronavirüs nedeniyle maalesef pek çok vatandaşımız Türkiye'ye gidememişti. Hal böyle olunca da Türkiye'ye giden vatandaşlarımızın sayısı daha da arttı. Bununla ilgili olarak vatandaşlarımızın en çok sıkıntı yaşamış olduğu gümrük kapılarından bir tanesi Sırbistan. Sırbistan'da bazen 10 saati bulan değerli izleyicilerimiz kuyruklar oluşuyor. 25-30 kilometreyi bulan kuyruklar söz konusu. Vatandaşımız çoluk çocuğuyla beraber burada Sırbistan hem girişinde hem de çıkışında ciddi sıkıntılar yaşıyor. Bununla ilgili bir uyarıyı sizlerle paylaşacağım. Bununla ilgili olarak Türkiye Cumhuriyeti Belgrad Büyükelçiliği tarafından Sırbistan Cumhuriyeti'nin gümrük ve trafik mevzuatı hakkındaki duyurusu, Sırbistan gümrüğünde dikkat edilmesi gereken hususlar hakkında bilgi içeriyor. Büyükelçilik yayınına göre Sırbistan gümrüğünde dikkat edilmesi gereken hususlar şunlar.
Yanınızda 10.000 euronun üzerinde para bulunması halinde bunu gümrük görevlilerine beyan edin. Diyorsunuz ki 9.999 euronun üzerinde bir para varsa benim üzerimde işte 100.000 euro var, 50.000 euro var, 40.000 euro var diyorsunuz. Bir form alıyorsunuz, bu formu dolduruyorsunuz ve görevlilere teslim ediyorsunuz. Parayı gösteriyorsunuz, diyorsunuz bakın bu kadar. O formu imzalıyorsunuz, dolduruyorsunuz ve teslim ediyorsunuz. 18 yaşın üzerinde bir kişi en fazla 9.999 euro ile giriş yapabilir. Üzerini gümrük mevzuatı gereği, kuralları gereği bildirmek zorunda. 18 yaşın üzerinde kişi sayısı örneğin 3. Ve bu para da o kişilerin üzerinde ya da özel eşyalarında olacak. Yani siz diyelim ki 4 kişisiniz, 40 bin euronuz var ama bu para bir kişinin çantasında olmaz. Ya da bir kişinin üzerinde olmaz. Ayrı ayrı 9.999 euro 4 kişinin ayrı ayrı cebinde ya da özel eşyalarında olacak. Bunun unutulmaması gerekiyor. Para konusu hassas. Üzerinizde şahsi olarak kullanabileceğinizden fazla takı, mücevher, elektronik eşya, tekstil ürünü bulundurmayın. Bunun anlamı şu. Arkadaşlar, çok vatandaşımız altın getiriyor götürüyor. Biliyoruz. Yani biz bizeyiz. Yabancı kimse yok. Gümrük mevzuatı şunu söylüyor. 430 euronun üzerinde altın bulunmayacak diyor. Ha, günlük takılarınız vesaireniz bunlar olabilir. İlla 430 euro yani olacak diye bir şey yok. 440 olur, 500 olur. Onu ben bilemem. Ama günlük kullanacağınız takılar olmalı. Bir de araçta kaç kişi varsa onların çantalarının içerisine bunları serpiştirin. Der ki bu benim der, öbürü benim der, öbürü benim der. Bunu lütfen unutmayın. Söylediğim şey çok çok önemli. Yanınıza yalnızca seyahat süresince ihtiyaç duyabileceğiniz ticari niteliği bulunmayan eşyalar alın. Büyükelçiliğin paylaşımına göre Sırbistan gümrük görevlisi üzerinizde bulunan eşyaların kişisel kullanımı aşıp aşmadığını, yaşınız, cinsiyetiniz, mesleğiniz, sağlık durumunuz gibi kriterlere göre karar verebilme yetkisine sahip. Yani şunu söylüyor bu açıklama, diyor ki satmak için, bilmem ne yapmak için fazladan eşya götürmeyin diyor. Türkçesi bu. Sırbistan'a hiçbir şekilde saf veya külçe altın veya gümüş sokmaya çalışmayın. Yani işlenmemiş altın vesaire gibi, gümüş gibi hiçbir şekilde yanınızda değerli madenleri bulundurmayın. Üzerinizde kuru sıkı da olsa hiçbir silah ve mühimmat, uyuşturucu veya zehirli madde bulundurmayın. Bunu anlatmaya gerek yok sanıyorum. Şimdi bakın değerli izleyicilerimiz. Sırbistan gümrüğü şunu yapıyor. Özellikle araçta aile olmayanlar, tek kişi ya da iki kişi olanlara özellikle şunları yapıyorlar. Pasaportunu veriyorsun. Soruyor. Çoğu Türkçe biliyor zaten. Merhaba diyor.
Aracınızda bir şey var mı diyor. Yok diyorsun. Bir şey var mı? Yok. Şüphelendiklerinin pasaportlarını o gişedeki alıyor ve diyor ki şuraya sağ tarafa geç diyor. Sıraya giriyorsunuz orada. Orada aracınız alınıyor. Aracınız kepenkli indirilen bir yerde Sırp gümrük görevlileri, polisleri aracınızın ve üzerinizin her noktasını tek tek arıyorum. Aracınızın motoruna kadar. Bunun da bilmesinde fayda görüyorum değerli izleyicilerimiz. Dikkat edin. Özellikle çok sayıda vatandaşımızın Sırbistan gümrüğünde az önce ifade etmiş olduğum 9.999 euronun üzerinde para geçirmeye çalıştığını gözlemliyoruz, duyuyoruz, görüyoruz. Paralarınız gider. Beyan edin kardeşim. Sırbistan'a kadar gelmişsin. Zaten parayı belli. Ya Almanya, işte Avusturya, Belçika, Hollanda bir yerlerden getirdin. Gireceksin gümrüğe, diyeceksin ki benim üzerimde şu kadar para var diyeceksin. Ben bunu geçiriyorum diyeceksin. Bu kadar basit. Yani o para Almanya'yı, Fransa'yı bilmem neyi ilgilendirmiyor. Sırbistan polisini ilgilendiriyor. Veriyorsun. O parayı çıkışta da Sırbistan çıkışında Bulgaristan'da tekrar gösteriyorsun. Diyorsun ki bu şu beyanım var diye gösteriyorsun. Parayı yakalatmayın diye söylüyorum. Ha götürmeyin. Yasak. Ayrı bir şey. İlla götürüyorsan da buna dikkat et derim.